Puanı yok. İki takım Ajax ve Benfica. Bugün de evinde Leverkusen'e 1-0 kaybediyor Benfica'da.
Oh.
Mourinho'nun Benfica'sı.
Oh.
Onun bak beli doğrulmuyor zaten yani Mourinho'nun.
Oh. Doğrulmaz belin.
Doğrulmuyor valla.
Beli doğrulmaz. Çünkü çok büyük, çok büyük bir kahpelik yaptı Fenerbahçe'ye. Bak bugün bir şey duydum. Kafayı yedim. Benfica ile deplasmanda Fenerbahçe'nin oynadığı maçta maç öncesi Benfica'lı avukatlar gelip Mourinho ile görüşmüşler, biliyor musun? Benfica'lı avukatlar Fener maçı yapacak Benfica ile. Gelmişler, belki büyük ihtimalle sözleşme detaylarını falan konuştular yani. Bile isteye Fenerbahçe'yi Benfica'ya elettirdi. Bile isteye yaptı bunu. İlk maçı hatırla, rakip 10 kişi kalmış, gitmediler üstüne. 2-3 tane atsan orada işi bitirecektin.
Evet.
Onun için bu Allah bu adamın yani bu Fenerbahçe'den aldığı para haram zehir zıkkım olsun kardeşim.
Yayının sonuna doğru zaten yarınki maçı da yani bugünkü maçı da konuşacağız birlikte.
Ha. Benfica'da 0 puanı var.
Benfica ve Ajax'ın şu anda puanı yok.
Ajax'ın ikisi de 0. Şimdi şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar.
Bugün de kaybetti Benfica'da.
Ajax kötü takım. Evet, kötü takım Ajax. Bak şimdi diyorlar ya Ajax çok kötü bir sezon geçiriyor.
Hı hı.
Şu anda ligde, kendi liglerinde dördüncüler. Gerçekten çok kötü bir Şampiyonlar Ligi performansı.
Bize hep kötü derler.
Gelme abi. Gelme abi. Şampiyonlar Ligi'nde ne işin var senin abi o zaman? Ha? Kalamayan takımları bir düşünsene Şampiyonlar Ligi'nde. Hangi takımlar kalamamış diye bir düşün bakayım. Ha? Abi buraya kalmak da zor.